Benim köyümde lise yok.
Benim köyümde sinema yok.
Benim köyümde alışveriş merkezi yok.
Benim köyümde spor salonu yok.
Benim köyümde tesis yok.
Benim köyümde hayal etmek var.
Benim köyümde hedeflemek var.
Benim köyümde inanmak var.
Benim köyümde başarmak var.
Benim köyümde lider var.
Benim köyümde Ejder abim var.
Bencik Köyü'nün çocuklarıyla beraber inandık. Köyümüzde imkansızlık vardı ama bizim için imkansız yoktu.
Ben ilk defa köyümden dışarı çıktım.
İlk kez hamburger yedim.
İlk defa otelde kaldım.
Çalıştık, çalıştık ve başardık.
Ben birinciliği istedim ve elde ettim.
Ben Türkiye üçüncüsüyüm.
Ben bu takımda olduğum için gurur duyuyorum.